Fotis, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizleri gördüm, daha çok mutlu oldum.
Biz de öyle. Seni gördüğümüz için çok mutlu olduk. Fotis bizim Midilli'deki ajantamızın sahibi. Birinci ağızdan bugün kapı vizesiyle alakalı size bilgileri o verecek.
Ee, şöyle anlatayım. Ee, kapı vizesi biliyorsunuz e, ekstra bir e, vize. E, ve bu e, bölgesel bir vize. Yani e, Midilli'den alıyorsanız Midilli'de kalacaksınız. Sakız'dan alıyorsanız Sakız'da kalacaksınız. Diğer adalara geçiş yok. Ee, başka bir yere de gidiş yok. Yani netice itibariyle zaten sınırlı bir gün var. Aşağı yukarı bir yedi gün e, civarında. E, otel rezervasyonu ve bilet gidiş dönüş tarihleriniz yedi güne uygunsa yedi gün olarak veriyor. Eğer e, daha kısaysa daha kısa veriyor. E, ikinci bir husus, bu kapı vizesini oraya gidince illaki alacağım diye bir şartı yok.
Red olma olasılığı var değil mi?
Red olma olasılığı her zaman var. E, bu oradaki e, personelin e, bakış açısına, e, Atina'dan gelecek e, müsaadeye, genel olarak bunlar ilgilendiriyor. E, eğer çok elzem bir sıkıntı yoksa zaten veriyorlar. Yani öyle bir sıkıntı yok. Üçüncü bir şey, e, red yemiş e, pasaportlara vize vermiyor. E, en az üstünden üç sene geçmiş olması gerekli.
Hı hı.
Veyahut da e, red yedikten sonra başka bir konsolosluktan veya aynı konsolosluktan bir vize almış olması gerekli.